S G K uzmanı Özgür Erdursun açıkladı. Emekliler sevinçten havalara uçacak. Ünlü S G K uzmanı Özgür Erdursun, canlı yayında emeklileri sevindirecek haberi açıkladı. S G K uzmanı Özgür Erdursun açıkladı. Emekliler sevinçten havalara uçacak. Özgür Erdursun, canlı yayında emeklileri sevindirecek haberi açıkladı. yedi milyonun üzerinde emeklinin gözü yıl sonu yapılacak olan maaş zammında. Pek çok uzman isimler net rakam tahminlerini paylaşıyor. En düşük emekli aylıklarının seçim nedeniyle on bin T L'ye tamamlanacağı çoğu uzman isim tarafından belirtiliyor. Bunlardan biri olan ünlü S G K uzmanı Özgür Erdursun, canlı yayınında emekli aylıklarındaki yeni beklentilerini açıkladı. İşte tüm detaylar. Erdursun, enflasyon farkını yüzde otuz sekiz açıklanarak en düşük emekli aylıklarını on bin T L'ye hükümetin tamamlayacağını fakat vatandaşın tepkisi karşısında hükümetin fiyatı yükseğe çekeceğini açıkladı. Erdursun, emekli aylıklarına vatandaştan bir tepki gelirse hükümetin Ocak ya da Şubat'ta bir iyileştirme yapabilir. Örnek olarak çalışan emekliye beş bin T L vermiyoruz dediler, sonra gelen tepkilerle vermeye başladılar. Hükümetin seçim kaybetme düşüncesi nedeniyle en düşük emekli aylıklarını on bin T L üzerine çıkaracağını öngörüyorum. Emekli maaşlarını on bin T L yaparlarsa Şubat ayında emekliyi bir gözlerler. İşler istedikleri gibi gitmiyorsa, hükümet emekli aylıklarında artış yapar, dedi. Erdursun, memurlara Temmuz ayında verilen sekiz bin yetmiş yedi T L'nin tüm emeklilere verilmesi gerektiğini belirtirken, memurlara Temmuz ayında verilen sekiz bin yetmiş yedi T L tüm emeklilere verilerek, ek yüzde otuz sekiz zam ile beraber en düşük emekli aylıkları on yedi bin veya on sekiz bin bandında olur. Bu olmak zorunda çünkü vatandaş bunu istiyor, ifadelerini kullandı. Emeklilere bir şok daha. Emekli maaşlarından kuruşu kuruşuna kesilecek. Kimse bu kadarını beklemiyordu. Milyonlarca emekliye bir şok daha geldi. Kimse bu kadarını beklemiyordu. Emekli maaşlarından kuruşu kuruşuna o para kesilecek. Emekli olmasına rağmen çalışmak zorunda olan milyonlarca vatandaşa kötü haber geldi. S S K Bağ-Kur emeklisi, yaşlılık aylığı alırken bu emeklilerin maaşlarından kesinti yapılacak. Türkiye'de çalışmaya devam eden bir buçuk milyondan fazla S S K Bağ-Kur emeklisi, yaşlılık aylığı alırken bu emeklilerin maaşlarından yapılan kesintinin miktarı ortaya çıktı. Emekli maaşından kuruşu kuruşuna kesilecek. Çalışan emeklilerin maaşlarından kesilen miktar, işçi ve işveren katkı paylarının toplamına göre hesaplanıyor. Asgari ücret düzeyinde maaş alan emekliler, işçi katkı payı olarak bin altı T L, işveren katkı payı olarak da üç bin on sekiz T L ödüyor. Böylece S G K'ya toplam üç bin iki yüz seksen altı T L ödenmiş oluyor. Bu tutar emeklinin maaşından düşülüyor ve net maaşına yansıyor. Mesela, asgari ücretle çalışan bir emekli, bin altı T L işçi katkı payı ve iki bin on iki T L işveren katkı payı olmak üzere toplamda üç bin iki yüz seksen altı T L kesintiye maruz kalıyor.
Neticede emeklinin net maaşı, dört bin iki yüz elli dört T L'den bin altmış sekiz T L'ye iniyor. S G K'ya destek prim ödemesi. Çalışan emeklileri ilgilendiren diğer hususlar şunlar: emekli maaşının kesilmesi, çalışan emeklilerin kamuda dört A statüsünde çalışmaya başlamaları durumunda oluyor. Bu halde çalışan emekliler, S G K'ya sosyal güvenlik destek primi vermek zorunda kalıyor. Fakat bu prim, çalışan emeklilerin kazançlarına göre değişiklik gösteriyor. Çalışan emekliler, çalışmaya devam ettikçe ikramiyelerini alabiliyorlar. Maaş bordrolarında yer alacak. Emekli maaşlarındaki kesintiler, maaş bordrolarında ayrıntılı olarak belirtiliyor. Emekliler, maaş bordrolarını inceleyerek yapılan kesintileri görebilirler. Eğer herhangi bir problem yaşanıyorsa, emekliler Sosyal Güvenlik Kurumu'na müracaat edebilirler.